Bu son buzul çağı öncesine kadar, yani ne zaman?
Son buzul çağı öncesine kadar mı?
on beş bin yıl önce.
Ya on iki binde falan Holosen başlıyor işte.
Evet. Buzul çağına ne zaman çıktık?
Buzul çağından on iki binde çıktık işte.
Aşağı yukarı.
Evet.
Milattan önce mi? Günümüzden on iki bin yıl önce mi?
Günümüzden on iki bin yıl önce.
Evet. Milattan önce on binler diyoruz yani. Güzel. Ee, şimdi o zamana kadar bizde ne yok? İki şey yok.
Tarım yok.
Hayır. Tarım yok tabii de. Başka <laughs> başka iki şey yok.
Mesela iPhone yok falan.
<laughs> Yazılı dil yok ama artık şeyimiz var, değil mi? Bir, her kabilenin kendisine has e, dili var.
Drama yeteri. Kalıcı yerleşim yok hocam.
İki, kalıcı yerleşim olmadığını düşünüyoruz. E, dolayısıyla biz hala buzul çağı sonrasında bile neyiz? Konar göçer topluluklarız, değil mi? Avcı toplayıcı, küçük kabileler halinde yaşayan ama bazıları kendilerine e, kalıcı yerler edinmek üzerine strateji geliştirmeye başlamış. Niye? Çünkü uzun dönem kar altında kalan yerlerde e, insanlar belli bir buldukları işte sığınabilecekleri mağara ve benzeri yerlerde uzun nesiller boyunca e, kalmak zorunda kalmışlar. Bu zorlayıcı koşul e, muhtemelen yerleşik düzene geçmek konusunda insanları e, heveslendirmiş olabilir gibi bir yorum var. Ben de buna katılıyorum çünkü e, bir yerde uzun süre kalmakla belli bir coğrafyanın e, geometrik normları üzerinde hareket etmek birbirlerinden farklı toplumsal dinamikler getiriyor. Bir yere sabitlendiğinde bu sefer toplumun içerisinde daha önce olmayan hiyerarşiler gelişmeye başlıyor. Çünkü e, işte avlanmaya dışarı giden kişiler bu sefer belli olmaya başlıyor ve kalanların bir kısmı sürekli mağarada kalıyor. Avlananların getirdiği yemekleri hazırlamak bazılarının işiyken bazılarının işi çocuk bakmak ve çocuğu büyütmek, işte belli bir şeye getirmek haline geliyor. Bir şey daha gelişiyor. Bu topluluklar yalıtık halde yaşıyorlar ya, çok yakınlarında başka mağaralardaki topluluklarla kalıcı ilişkiler kurma dönemi başlıyor. Göçer toplumlarda birbirleriyle kurdukları ilişkiler de son derece şey, geçici ilişkiler. Çünkü aynı coğrafyadan bir şekilde yolları kesişen iki grubun bir daha bir şekilde yollarını kesişmesi için belki e, aylar, belki yıllar geçmesi gerekiyor. Ama komşu mağarada yaşayan bir toplulukla iyi günde kötü günde e, bir ortaklığa girişmek zorunda kalıyorlar. Aç kaldıklarında onlardan yardım istemiş ya da bir şekilde işte e, de, iki birey değiş tokuşu yapıp işte sonra da evlenmeye gidecek akit yöntemlerinin geliştirilmiş olması gibi şeylerin o dönemin getirdiği zorlayıcı koşullar, yani buzul çağının getirdiği zorlayıcı koşullar altında geliştiğini düşünüyoruz. Tabii toplumlar bu anlamda başka bir e, şeye, ilişki düzeyine de evriliyorlar. Kabile içi e, şeye dayalı, yani küçük gruplara dayalı ve sürekli yer değiştiren, işte ne bileyim e, geçen haftaki oyunda anlattığımız gibi e, ergenlik çağına giren ve alfa erkeği olma yoluna giren şeylerin, şehzadelerin diyelim, e, büyük erkek çocukların kabileden kopması göçerken çok kolayken sığınacak çok fazla yer olmadığı için bunların da kabile içinde kalması ve oradaki topluluğu e, normalde göçerlikten çok daha fazla sayıda bireye sahip olacak şekilde büyütmüş olduğunu e, düşünüyoruz. Kaldı ki bu mağaralarda ve mağara sonrası dönemde e, ilk şeylerde, ilk kabile yerleşimlerinde de görüyoruz ki hakikaten öyle yani. Küçücük bir alanın içerisine gömdükleri e, ceset sayısı inanılmaz. Yani kuşaklar boyunca bir aynı yerde yaşamışlar. İki, muhtemelen o hanenin içinde yaşayanların nüfusu da eskisi gibi işte bir kişi, üç kişi değil, çok daha fazlası, yani üç dört kuşağın bir arada yaşadığı bir e, şeymiş, ne derler ona, dönem, ilişki ağı gelişmiş. Dolayısıyla bu e, toplum içerisinde daha önce hiç sahip olmadıkları birçok e, yeni ilişki türü, dolayısıyla birçok yeni ritüel geliştirmeleri neden olmuş. İki şeyden ötürü. Bir, e, bu akademinin başından beri bahsettiğimiz nörolojik özelliklerimizden, yani e, yorumlamamızdan, yorumladığımız şeyleri e, hikayeleyerek anlatmaya çalışmamızdan, zihnimizde e, özellikle soyut kavramlar için anlatılar oluşturma ihtiyacı duymamızdan ötürü biz bir sosyete şekillendirdik. İkincisi, e, gündelik hayatı yönetmek için kurallara ihtiyacımız olduğunu fark ettik. Çünkü aynı rutinler içerisinde çok uzun süre yaşıyoruz ve aynı mekan içerisinde bu rutinleri bir şekilde e, korumak zorunda e, olduğumuzu hissettik. Bir şeyden çıktı iş artık, yani bir alfa erkeği ve onun haremindeki kadınlar, çocukları falan gibi bir toplumdan birçok alfa erkeğinin aynı şeyi, e, habitatı paylaşmak zorunda kaldığı, e, artık kabilelerin e, birer şeye, yani society'ye, topluma ya da pre-topluma dönüşmeye başladığı bir yere denk geldik. Burası bir mağara, burası bir mağara ve iki mağarada komşu olanlar çok e, yayılma alanları genişledikçe ya da nüfusları genişledikçe başka yerlerdeki komşu gruplarla ilişki kurmaya başladılar ve aralarında ortak anlaşacak bir şeyler geliştirmek zorunda kaldılar. Dillerin de aslında son derece sistematik bir şekilde gelişmeye başlamasının da e, bu ilişki ağından doğduğunu düşünüyorlar. E, ben buna çok katılmıyorum. Çünkü bu çok geç bir tarih. Yani otuz bin otuz beş bin yıl öncesine kadar geldiğimizde muhtemelen artık modern dil benzeri e, bir aktarım olanağına sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ama birçok kaynak bunu buzul çağı içerisinde geliştirdiğimizi, bu şeyin e, kısıtlamaların getirdiği bir araya gelişlerin, yani toplumdaki nüfusun artışının e, etkilerinden birinin de anlatım yöntemlerinin zenginleşmesi olduğunu düşünüyorlar. E, Dil gibi kültür öğelerini, yani buna artık şey böyle yani master kültür öğeleri dediğimiz şeyler. Mesela müzik de öyle. Bunları geliştirmek için işinizin gücünüzün olmadığı, üzerinde sürekli düşündüğünüz ve sanatsal üretim yapabilecek hale geldiğiniz bir hiyerarşik yapıya ihtiyacınız var. Sürekli göçen bir toplumda böyle bir hiyerarşik yapının ve böyle bir boş zamanın yaratılması mümkün değilken, özellikle ağır kış koşulları altında biri dışarıda avlanırken içeride yapacak hiçbir işin olmadığı bir dönem bize aslında bu dilsel çeşitliliği, anlatılan e, masallar ve benzeri birçok şeyin, e, doğaüstü e, anlatının, bizatihi şeyin, müziğin, resmin ve buna benzer e, şeylerin, sanatsal ifade yöntemlerinin gelişmesi için hem zaman hem de yetenek olduğunu gösteriyor. E, boşta kalan ve başka toplumlarla kurduğu ilişkide kendisini öne çıkartmak isteyen gruplar dile, resme, müziğe, söyleme, bu tarz şeylere yatırım yapmaya başlamışlar. Bu e, aralarındaki rekabet bir evrimsel rekabet gibi, yani aynı bir ağacın ışıktan daha çok faydalanmak için uzamaya çalışması gibi e, dile, bilgiye aslında, dile en çok e, e, şey yapanın, ne derler ona, e, katkı sağlayanın, oradaki bilgiyi en çok kullananın toplum içerisinde en yukarı çıktığı ve en çok bilgi kullanılan toplumun diğer toplumlar üzerinde artık e, buzul çağından sonra özellikle kalıcı rekabete girişebileceği bir evren yaratıldığını görüyoruz. Zihin de bu karmaşık dönemde e, geçmişte olduğundan çok daha hızlı bir şekilde dönüşüme uğradı. Çünkü e, geçmişte çevresinde benzeri ya da e, nasıl diyelim tamamen coğrafi ama ilişkisi çok sınırlı öğelerden oluşan bir şey vardı, habitatı vardı. Yani işte ağaçlar, avladığı hayvanlar, işte belli bir miktar toprak, taş, kaya, e, işte cinsini bildiği ondan balta yapıyor falan. İşte su ve benzeri e, öğeler varken şimdi artık mağara yaşamına geldiğinde bir çevresindeki şeylerin sayısı azaldı ama bu şeylerle, yani bu şey tırnak içinde fenomenlerle kurduğu ilişki e, değişti. Birçok şeye, bitkiye, hayvana, bazen taşa e, ya da doğrudan mağaranın duvarına, gölgeye, sese, ışığın kendisine, yağan kara, karın üstüne yağan yağmura, efendime söyleyeyim çakan şimşeğe, e, volkana, e, akarsuya, Çevresinde işte karın içinden çıkan bir çiçeğe, ağaca, işte bahar gün dönümüne, yaz gün dönümüne, geceye, gündüze. Yani anlam vermeye çalıştığı her şeye, anlam vermeye ama kontrol edememeye çalıştığı, yani kontrol edemeden anlamlandırmaya çalıştığı her şeye bir yeni e, açıklama getirmek zorunda kaldı insanoğlu. Çünkü mesela işte civarda gezen bir hayvanı neden avladığını, nasıl avladığını, avladıktan sonra ne yaptığını biliyor ve bu tamamen mesela kontrolü altında olan bir süreç. Ama öbür taraftan e, mesela bir ağacın büyümesi ya da işte e, ayın gece görünmesi, güneşin gündüz görünmesi, birinin hayat vermesi, öbürünün karanlık getirmesi gibi şeyler, e, nasıl diyeyim, düşünceler, yaratıcı düşünceler hem bir sanat türü olarak hem bir açıklama türü olarak biraz böyle hayatların içinde yer etmeye başladı. İşte aslında e, iki neden, yani bir bu açıklama izah ihtiyacı dediğimiz şey, iki toplumu bir arada tutan ortak bir şeyler yapalım ve herkes bundan e, işte faydalansın, bizi bir arada tutan dinamik bir şeyler olsun ihtiyacı. Bu iki şey bizim e, bugün arkaik dinlerde ritüel dediğimiz şeyleri oluşturdu. Yani bu şeyler, yine tırnak içinde fenomen diyebileceğimiz bu şeyler, bu Kant'ın şeyi, e, bu iki öğeyi içeriyor. Bir, bir ritüeli var. Çoğu sanatsal ritüeller. Ee, ne demek? İşte mesela müzik içeriyor. Davul çalıyorlar, dans ediyorlar. Yani tapınma hareketleri yapıyorlar. Ee, eğilip kalkma, işte alnına kan sürme, kurban, adak ve benzeri şeyler. Ee, ağacın işte belli en yukarıdaki yaprağını toplama falan gibi böyle antik dönemde yapılmış bir, bir sürü şey var. İki, bunlara e, birer şey, hayali bir açıklama getirme ihtiyacı. Yani e, sordukları sorular bir kere, yani soru sormaya başlıyorlar ve sordukları sorular daha nitelik kazanıyor bu anlamda felsefi olarak. E, ve varoluşun temel problemleri dediğimiz problemleri yaşamaya başlıyorlar. Yani biz niye varız? Bu tabii hani çok geç bir dönemin sorusu belki ama e, özellikle onları da şekillendiren bu dünyaya nereden geldik? Öldükten sonra bize ne olacak? Mesela ölülerimizi ne yapacağız? İşte atalar kültü dediği bir şey oluşturmuşlar. Ölen insanların bilgisinin, efendime söyleyeyim, onların e, ruhsal gücünün ya da onların kavrayışının, zihinsel gücünün, işte e, in, şey e, nasıl diyelim, kendi varoluşlarına dair bir tözün e, hayatta olduğunu ama bedensel formun doğaya geri döndüğünü görmeye başlamışlar. E, niye bu kişinin e, varoluşsal tözü hayatta? Çünkü o kişiyi hatırlıyorlar.
Onun söylediklerini hatırlıyorlar, yaptıklarını hatırlıyorlar ve bu hatırladıkları sürece o kişinin yaşadığını düşünüyorlar. Bir süre sonra bu öyle bir hikaye ve öyle bir sistematik hale geliyor ki gerçekten de sanki e, bu dünyada yaşamış, bu dünyada şekillenmiş ve kendilerine yukarıdan bakan, aslında bu dünyadaki diğer dinamikleri değiştirecek kadar güçlü kişilerin olduğuna inanmaya başlıyorlar. Atalar kültü ilk sistematik inanç türü diyebiliriz ve bu şeylerin, arkaik inançların da modern inançların da temelinde yatan ritüellerin ve inanış modellerinin birçoğu bu atalar kültüne e, dayalıyor. Mesela işte Orta Doğu'da bizim coğrafyada çok görülen bir nazar hikayesi falan mesela. Bu tamamen atalar kültüyle ilişkili. Mesela şamanizm ve şamanik gelenekten gelen e, birçok böyle tütsüleme, kutsama, efendime söyleyeyim işte enerji yollama gibi şeylerle işte İslam'ın içine girmiş bu namaz gibi ibadetler. Ondan sonra işte Hristiyanlığın mum yakma hadisesi, Yahudilerin ağlama duvarı. Bunların hepsi mesela Babil'deki şey, e, ne derler ona, Temmuz'un ölümünü andıkları bu ritüeller ki o devrilip ağlama duvarına denk gelmiştir. Temmuz'un doğuşu, Temmuz bu arada onların, yani Babil'in en büyük tanrısı. Yani şeyin, İslamiyet'in Allah'ı gibi oranın yaratıcı tanrısı Enki, Enki'nin bir görünüşü bu şey Temmuz. Ee, adı da oradan geliyor zaten. Yani ayın adı da oradan geliyor aslında. Yılın ortası ve güneşin en güçlü olduğu ay şeyde, orta e, işte Mezopotamya bölgesinde özellikle. E, ve bu Temmuz'un e, doğumunu Nevruz'la kutluyorlar. Nevruz doğum ayı demek zaten. Mart'a gelmesi de bu yüzden. Mart'ta artık e, çünkü şey var, bahar e, dönümü var. Yani işte geceyle gündüz süresi yirmi bir Mart'ta eşit oluyor. Ondan sonra gündüzler uzamaya başlıyor. Yani artık Temmuz doğuyor ve evrendeki dengeyi kendi lehine değiştirmeye başlıyor. Öte taraftan yirmi bir Aralık'ı, yani şeylerin e, Christmas olarak kutladıkları ve İsa'nın ölümü ya da doğumu, işte çeşitli şeyleri var. Katolikler başka bir isim veriyorlar. Şimdi şeyler, Protestanlar başka bir şey demeye başladılar ama yirmi bir Aralık, yirmi beş Aralık, yirmi altı Aralık gibi değişen tarihlerde tarih boyunca andıkları, kutladıkları bugün de aslında Babil'den gelen bu şeyin ölümü, Temmuz'un ölümü kültü. Ee, gün dönümleri bu anlamda önemli. Günün döndüğünü nereden biliyorlar? Çünkü gözlüyorlar. Yani soru, biz nereye gidiyoruz? Yani biz öldükten sonra ne olacak? Bilmedikleri yer neresi? Bir toprağın altı var ama orayı kazdıkça görüyorlar ki toprağın altında da maddi bir dünya var. Bir cesedi oraya gömüyorlar. Üç sene sonra kazdıklarında kemikleri buluyorlar. Cesedin kendisinin yok olduğunu görüyorlar. Ama yukarı bakmak başka bir şey. Ve özellikle bu E, astrolojiye bağlı, daha doğrusu astronomiye bağlı astrolojik e, çıkarımların, burçlar mesela, bu yedi seyyare meselesi. Yedi seyyare ne demek? Gökte gözle görülebilen, serbestçe dolaşan cisim anlamına geliyor. Farsça bir sözcük. Yedi seyyare, yani Mezopotamya'nın e, antik dönemlerinde, işte Babiller, Sümerler falan o dönemlerde ve belki biraz daha sonrasına kadar, yani dördüncü altıncı yüzyıla kadar falan getirebiliriz. E, gökte gözlenebilen yedi tane cis-, gök cismi var. Onlar e, şey hariç, ay ve güneş hariç. Bunları e, yedi seyyare olarak görüyorlar ve artık doğudan batıya hemen her kültürde ortak bir şey var. Yedi inancı, yedi kutsiyeti mesela. Böyle şeylere uydurmaya başlıyorlar.